Milletvekillerini döviz bürosu olarak görüp ciddi miktarda paraları bir milletvekiline, iki milletvekiline teslim eden bir anlayış var. Ve bunlar şu an Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti meclisinde görevlendirilmiş kişiler. Ekrem İmamoğlu'nun en yakın işte avukat konumunda olan kişilere, bugün milletvekili olan ciddi miktarda paralar teslim edilmiş. Ve bunlar gerçekten hukuk cahili. Yani milletvekilliğini Gazi Meclisi milletvekiline sunmuş oldukları dokunulmazlık hürriyetini bunlar bir <laughs> açıkçası bir para kasasını muhafaza edilme yöntemi olarak görüyorlar. Bu bakış açısı bile demokrasiye nasıl baktıkları açısından çok tehlikeli bu durum. Ve bilmiyorlar ki hani bir milletvekili sadece e, siyasi olarak düşüncelerinden dolayı e, bu hakka sahiptir. Eğer ortada bir mali suç varsa e, burada e, ilgili milletvekili ciddi manada bu iddialarla karşılaştıysa e, ve bu iddiaları açıklamada sizler eğer işte anlatıyorlar işte biz asla bunu kabul etmiyoruz, bize iftira atıyorlar, işte siyasi kampanya ortaya koyuyorlar. Kaldırsınlar fezlekeleri, iddianamede geçen arkadaşların yargıda aklansınlar. Yani Türk yargısından bağımsız, Türk yargısından bu kadar çekince niye? Bugün işte görüyorsunuz itirafçılara iddianame yazılırken ne teklif ettiler? İşte konuşmayın, susun, sizi milletvekili yapacağız. Bugün bu Boğaziçi imar işte konusunda geçen arkadaşlara işte duyulan konular bunlar. Bakan yardımcılığı teklif ediyorlar. Ben burada bunların siyasete nasıl baktıklarını anlatmaya çalışıyorum. Siyaseti nasıl küçümsediklerini anlatmaya çalışıyorum. Bu milletin vermiş olduğu emanet sorumluluklara yani hangi çıkar şebekelerin tarafından meze edildiğini vurgulamaya çalışıyorum. Gerçi hani kendisine sevimli şempanze yakıştırmasını kabul eden bir genel başkan için bunları konuşmak da açıkçası sıradanlaşıyor.